Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle hep birlikte e, Skyblock'a nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada ben kendimden çekiyorum. E, şuradan hemen buraya kullanıcı adı. Buradan hemen İngilizce bir ad yapmalısınız. Mesela one U e, one U bir iki üç olsun. Burada hemen şifrenizi yapın. Ve e-mail adresini sağlayabilirsiniz. Ben buradan hemen bir şey yaptım. Şunların harflerini değiştireyim. Ee, şimdi ben, ben robot değilim diyeyim. Buraya şeyler gelecek. Dağ içeren tüm resimleri seçin. Bu, bu, bu. Doğru diyeyim. Üyelik sözleşmesini kabul sözleşmesini onaylıyorum var. Ona kayıt ol deyin. Bravo. Ya abi yine şey yapacağız. Heh, neydi? One U şifre. Evet, yine bir resim dediğim gibi sağlıyoruz. Şuradan ben robot değilim diyoruz beyler. Hediye paketi içeren tüm resimleri seç diyor. Evet, kanıtlandı. Buradan hemen üyelik sözleşmesini onaylıyorum var. Şuradan kayıt olma hemen üstünde o tiki açıyoruz ve kayıt ol diyoruz beyler. Kayıt işlemi başarılı, tebrikler. Hemen buradan Minecraft'ı açıyoruz. Pardon pardon pardon. Hemen kapat abi. Şuradan çıkabiliriz artık. Evet. Oluyor. Kayıt az önce kayıt olmadı çünkü. Evet, hemen şuradan play diyelim. Şunu kapat. Ay pardon beyler, pardon pardon pardon. Pardon, kapat kapat kapatır mısın? Kapatır mısın? Kapatır mısın? Bu ne? Şunu hemen aç. O çıkan şeyi hemen kapatacağım beyler. Çünkü şöyle kapat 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 abi. Kapatır mısın? Kapatır mısın? Yanıt vermiyor. O zaman kapat. Heh. Şöyle hemen açalım Minecraft'ımız. Hemen az önceki ismine gireceğiz beyler. Şuna hemen şu ismi kopya. Şu server çok önemli arkadaşlar. Bunu kopyalayın. Ben altta vereceğim. Kopyala diyeyim. Ee, şuradan hemen one U bir iki üç kendi adımız. Play diyelim ve oyuna giriş yapsın. Evet.
Şu anda giriyor beyler. Beyler burada mikrofon kullanmıyorum. Bilgisayarın kendi mikrofonu var ve Audacity sayesinde görüyorsunuz, şu uygulama sayesinde sesim cızırtısız çıkıyor beyler. E, şurada etkiler bölümü var. Buradan gürültü azaltma. Şuradan abi fare çıktı. Abi fare çıktı. Hı. Evet, buradan çok oyunculu var. Abi girer misin? Evet. Buradan durun beyler. Bu değil de bunu sileyim. Bu çünkü. Buradan hemen sunucu ekle diyoruz ve dediğim şeyi yazıyoruz buraya. Tamamlandı diyoruz. Ve yeniliyoruz. Durun beyler, şunu büyüteyim. Evet, girelim. Sonra şifreniz girin var. Şifremizi ne yapmıştık biz? Az az C C. Ve girdi. Beyler ee, buna girebilirsiniz yani. Ama adınız işte one U bir iki üç. Ama sadece bir kişi girebilir. Hızlı olan girsin diyorum. Ve ben de ha pardon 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 çok özür dilerim, çok özür dilerim. Skyblock'u gösterecektim. Burada bitiremem şu an. Çünkü Skyblock'u gösterecektim. Abi tıklar mısın? Durun beyler. Hemen şu yenile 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 yenile. Az az C C. Şaka yaptım beyler. Az az C C değil. Zah. Dildik oğlum. Boşuna hiç denemeyin. Artık girer misin? Artık girer misin? Hiç boşuna denemeyin yani. Az az C C değil. Yani, abi artık girer misin? Skyblock'a girmiyor. İyi mi? Skyblock'a girmiyor. Girer misin artık? Abi girer misin? Zaten oyunda mıyım? Ha böyle bu böyle olabiliyor beyler. Zaten oyundasınız diyor. Evet. Ee, şuradan ben burayı beyler kapatacağım çünkü sizin girmenizi istemiyorum. Siz kalıyorsunuz artık. Beleş. Beleş. Beleş hayatımızı karartan şeydi bu dünyada. Evet. Yeah. Beleş beleş hayatımızı karartan şeydi bu dünyada. Girmiyor. Neyse arkadaşlar, benden bu dur la dur. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye. Bye. Dur la dur. Girer mi? Gir artık. Gir artık be kardeşim. Gir artık. Giysi doldu. Gir. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bye bye.